Son zamanlarda çok fazla denk geldiğiniz bir kelime, anhedoni. Peki nedir bu anhedoni dediğinizi duyar gibiyim. Anhedoni, geçmişte bize mutluluk veren, haz veren şeylerin bir anda ortadan kalkmış olması. Hususiyetle koronavirüsten sonra başlayan bir rahatsızlık bu. Mesela eskiden spor yapmaktan çok hoşlanıyordunuz ama şimdi spor yapmak istiyorsunuz ama üşeniyorsunuz. Diyorsunuz ki ulan kim giyecek şimdi bu eşofmanı, spor ayakkabısını gidecek de spor yapacak da gelecek de duşa girecek de tekrar hazırlanacak da okula gidecek veya işe gidecek diyorsunuz. Ya da eskiden arkadaşla şöyle kafede iki laflamaktan çok hoşlanırdınız ama şimdi o kadar ağır geliyor ki ve gitseniz dahi o muhabbetten de eskisi kadar keyif alamıyorsunuz. Keşke sadece keyif alamasanız, bir de keyif alamamanın ötesinde kendinizi böyle atıyorsunuz yatağa, bırakıyorsunuz, günde birkaç sezon dizi bitiriyorsunuz ve bu da sizi gün geçtikçe daha üşengeç bir hale sokuyor. İşte anhedoni böyle bir rahatsızlık. Tabii bunu sadece bir şeyleri yapmak veya yapmamak olarak sınırlandırmamak lazım. Yani bu kişiler artık genelde hayattan kopan, yediğinden, içtiğinden, oturduğundan, kalktığından, izlediğinden, gittiğinden, geldiğinden, hayatın hiçbir noktasından lezzet alamayan bir hale geliyorlar. Sanki böyle etraflarında bir anda zifiri bir karanlık, sanki güneş hiç doğmamış, sanki hiç gökkuşağı onların hayatlarında olmamış, sanki hiç aydınlığa kavuşamamış gibi bir hal. Çok enteresan. Ve bunu yaşarken biliyor musunuz? Bir anda oluyor. Bir anda gerçekleşiyor. Ve bu tarz insanların hayatlarında belli bir zaman sonra bir bakıyorsunuz ki şiddete eğilim görüyorsunuz. Mesela spor mu yapacak? Şiddete eğilimli sporlar yapıyorlar. Ya da adrenalin seviyesi çok yüksek olduğundan normal spor yapmak onları tatmin etmiyor. Daha çok böyle uçmak, kaçmak, bungee jumping miydi?
Evet.
Bungee, ha?
Bungee.
Efendim?
Bungee jumping.
Bungee jumping mi? Ya da böyle bungee jumping diyorlar ya, az önce sorduğum ismini söyleyemedim. Buna benzer sporlarla içli dışlı olmaya çalışıyorlar. Tabii bu sadece burada kalmıyor. Günlük hayatta mutlu olamayınca ne oluyor? Bu sefer yalancı mutlulukların peşine düşerek madde kullanmaya başlıyorlar. Neden? Çünkü kullanacakları madde onlar için yalancı bir dünya oluşturacak ve o dünyada istedikleri gibi bir hayat yaşayabilecekler. Ben bunu bizzat kendi hayatımda çok defa şahit oldum. Nerede mi? Ben üniversiteyi yurt dışında okudum arkadaşlar ve yurt dışında okurken hem kendimin hem etrafımdaki insanların berbat bir hayatı vardı. Çok kısa bir süre yurtta kaldım ve bu yurtta kaldığım süreç içerisinde o kadar enteresan şeyler gördüm ki, yani insanlar geceleri kulüplere gitmeler, barlara gitmeler, alkol kullanmalar, zaten fuhuş inanılmaz derecede zirveydi ve okula çok yakın bir yerde kumarhaneler vardı ve insanlar ailelerinden aylık olarak gelen paraları götürüp hemen kumarhanelere yatırıyorlardı.
Oradan eğer bir iki kişi böyle para kazandıysa onunla bir ay boyunca hayatlarını devam ettiriyorlardı. Ve artık bu onlar için bir tutku haline gelmişti. Ama tabii bu tutku kısa sürmüştü. Neden? Çünkü artık yaptıkları şeyler de hazlarını tatmin etmemeye başlamış. Yeni hazların peşine düşmüş. Yeni hazlar da yine hazlarını tatmin etmeyince yalancı bir dünyanın oluşması için maddeye başvurmuş. Kullandıkları maddelerle kendi istedikleri hayatların halüsinasyonlarını görmeye başlamış ve istedikleri o hayatı kullandıkları o maddelerle yaşamaya başlamışlardı. Mesela bir odaya giriyorlardı, birkaç saat o odadan çıkmıyorlardı. Çünkü orada kullandıkları maddeyle hangi hayatı yaşamak istiyorlarsa kendilerini o birkaç saat o hayatın içerisinde zannediyorlardı. Çok enteresan. İşte anhedoni hastalarında bu tip eğilimler görülebilir. Neden? Çünkü çok fazla lezzet alamadıklarından dolayı etraflarında da lezzet alan insanları gördüklerinden, onlara da lezzet alamadıklarını hissettirmek istemediklerinden ne yapıyorlar? Hemen maddeye bir eğilim başlıyor. Mesela bir pasta düşünün. Şöyle çilekli, çikolatalı, muazzam kremalı bir pasta düşünün yani. Böyle toplu olarak bir yerde oturuyorsunuz. Orada arkadaşlarınız da var. Herkes pastadan bir dilim alıyor ve ağzına götürüyor ve pastadan yiyen inanılmaz lezzet alıyor. Ve birbirlerine diyorlar ki ya pastadan yedim mi ya, ne kadar lezzetli bir pasta. Siz de merak ediyorsunuz ve gidiyorsunuz pastadan bir dilim alıyorsunuz, götürüyorsunuz ağzınıza ama yediğiniz pasta size saman gibi geliyor. Fakat bunu hissettirmek ve çaktırmak istemiyorsunuz ve mutlu gibi gözüküyorsunuz, huzurlu gibi gözüküyorsunuz, onlara da tebessüm ediyorsunuz. Bunu biz pasta olarak adlandırdık ama kahve içerken, çay içerken, uyurken, gezerken, yürürken, yemek yerken, yani hayatınızın her alanında eğer anhedoni hastasıysanız yediğiniz veya gezdiğiniz yerler size sanki bir saman tadı verir. Şimdi bakıyorum da sanki beni anlatıyorsun kardeşim der gibiyseniz eğer bu anhedoni hastalığı neden oluşur? Gelin hep beraber onu konuşalım. Bunun için psikologlar belli başlı bir tanı koyamıyorlar. Fakat söyledikleri bir şey var ki dopamin eksikliği, ki biz bunun videosunu daha önce çekmiştik. Arkadaşlar şöyle üst tarafa koyarsa o videoya da bakmış olursunuz. Dopamin bizim kendimizi iyi hissetmemizi, kendimizi toparlamamızı, ayakta kalmamızı sağlayan vücuttaki bir salgıdır arkadaşlar. Yani vücutta eğer dopamin salgısı eksikse bu ister istemez hem vücudunuza hem enerjinize, dolayısıyla evinize, işinize, çocuklarınıza, eşinize, arkadaşlarınıza, yani yediğiniz yemekten yaptığınız spora kadar her tarafa yansıyor. Çünkü dopamin salgısı eksik olanlar ne yapamıyorlar? Yaptıkları o faaliyetten keyif alamıyorlar. Peki iş sadece dopaminle bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bir de oksitosin var. Oksitosin ise sosyal faaliyetleri ya da sosyal ilişkileri ne yapar? İnşa eder. Serotonin sosyal bağların kurulmasını sağlar. Endorfin de fiziksel olarak gelen o acıların hemen üstünü örter.
Ben böyle kelimelerle sizi çok fazla yormak istemiyorum. Biraz daha yalınlaştırmak istiyorum. Anhedoni rahatsızlığı yaşayan arkadaşlarda bu dört salgı hususiyetle çok eksik olur. Peki biz bundan kurtulmak için ne yapmamız lazım? Yani bu salgının vücutta artımını sağlamak için ne yapmamız lazım? Yani çözüm söyle hocam bize, çözüm söyle diyorsanız çözüm kolay. Niçin? Zaten çözüm arıyorsanız bir ümidiniz var demektir. Çünkü bunun en büyük düşmanı ümitsizliktir. Ve bugün her 40 saniyede bir kişi intihar ediyor ve intihar ederken de artık ümidinin kalmadığını ifade ediyor. Eğer siz çözüm arıyorsanız demek ki henüz ümidinizi yitirmemişsiniz. O zaman mutlak çözüme kavuşturabilirsiniz. Öncelikle tedavi için bir psikiyatriste gitmek lazım. Neden? Çünkü psikiyatrist ne yapacak? Size bir yol gösterecek. Ama psikiyatriste gitmek yeter mi? Hayır, bence yetmez. Bir de bununla birlikte hayatınıza anlam katan şeylerle meşgul olmak lazım. Şimdi hayata anlam katan deyince insanlar hep şöyle anlıyorlar. Ha, hayata anlam katan, mal, mülk, şöhret, tatil, araba, ev, gezmek, maaş almak, dolaşmak. Hayır arkadaşlar, bunların hiçbiri zaten hayata anlam katan şeyler değil. Ben kendi adıma maddi olarak belli bir seviyenin üzerinde yaşayan bir ailenin çocuğuyum. Ve ne istediysem bugüne kadar elde ettim desem belki doğru söylemiş olurum. Yani üniversite döneminde kötü bir hayatım vardı. Üniversiteden geldim. Geldikten sonra babam hemen şirketin bir kısmını bana devretti. Ben zannettim ki malla, mülkle, servetle, makamla, evle, arabayla güzel bir hayat yaşayabileceğimi zannettim. Ve geldikten sonra gerçekten böyle denize nazır, denize sıfır bir evi, bir kiracımız vardı, oturuyordu, orayı babamdan devraldım ve oraya yerleştim. Kullandığım arabalar, Mercedes'e bindim, BMW'ye bindim, Volkswagen'e bindim, yani birçok arabaya da bindim. Ve bunun dışında birçok tatil merkezlerine, şehir dışlarına, yurt dışlarına da gittim. Ama şunu anladım. Gerçekten bunların hiçbirinin benim kalbimi tatmin etmediğini anladım. İlk süreçlerde bunlar bana ciddi haz verdi. Beni tatmin etti ama aradan zaman geçtikten sonra bir baktım ki o aldığım yeni arabayı bir kasisin üzerinde geçerken çok dikkatle kullanan ben belli bir zaman sonra artık o arabaya ehemmiyet vermediğimi, o denize nazır olan evin belli bir zaman sonra bende çok kıymeti olmadığını, o aldığım kıyafetlerin, ayakkabıların ya da kazandığım çok yüksek paraların bende çok ciddi bir anlam ifade etmediğini görünce içimdeki o derin boşluğu anladım. Yani burada hayata anlam katan şey deyince aklınıza sadece bunlar gelmesin. Bakın, Martin Seligman isminde bir adam var. Bu adam ünlü bir psikolog. Hala yaşıyor. Videoları da var, izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Diyor ki hayatın en büyük hazzı başkalarının hayatlarına dokunmaktır diyor. Ve ben bu cümleyi kendi terminolojimizde başkalarının hayatları için yaşamak diyorum. Ve ekliyor, sadece yemek, İçmek ve cinsellik için yaşayanların aslında hayat yaşamadığını ve mutlu olmadıklarını ifade ediyor. Aslında sanki eski beni ve benim içinde bulunduğum boşlukları anlatıyor. Peki niçin mutlu değil bu insanlar? Düşünün şimdi yemek yiyorsunuz, sabah, öğlen, akşam ya muazzam bir mutfak ve muazzam bir sofra kurulmuş önünüze. Toplasanız yarım saat, yarım saat, yarım saat, yani toplam 1,5 saat yiyorsunuz. Cinsellik deseniz yarım saatte o sürüyor. Alışveriş deseniz 1 saat, 1,5 saatte o sürüyor. Bunları her gün yapıyorum deseniz zaten bunun imkanı yok. Niçin? Çünkü bir şeye muhtaç olmadan onun ihtiyacını hissetmek mümkün olmayacağından siz bunlara muhtaç da değilsiniz. Çünkü her an bunları elde edebiliyorsunuz. Bu sefer ne yapmıyor? Bunlar lezzet vermiyor. Mesela yemek yedim, karnım tıka basa dolu. Tekrar yemek istiyorum, yiyemem ki. Bu benim midemi bulandırır. O zaman benim bunlara aynı zamanda muhtaç olmam lazım. Bir de ben bunlara muhtaç değilsem bu sefer ne oluyor? Başlıyor psikolojik problemler. İşte o problemlerden bir tanesi de anhedoni. Öyle tahmin ediyorum ki bugün insanların birçoğunda bu veya bunun türevleri birçok hastalık vardır. Çünkü psikiyatristlerin ya da psikologların kuyruklarına baktığım zaman bunu çok net bir şekilde görebiliyorum, anlayabiliyorum. Evet, çözüm olarak birincisi demiştik ki ümitsizliğe girmemek demiştik. Ki bu çok önemliydi. Neden? Çünkü her 40 saniyede bir kişi ümitsizlikten dolayı ölüyordu ve ölürken arkalarında bıraktıkları cümlelerde neydi? Benim artık hayata dair hiçbir ümidim kalmadı. Peki ikincisi, yaşam tarzı biraz değiştirilmeli. Eğer hareketsizseniz hareketli bir yaşam tarzına geçilmeli. Biraz böyle oksijenin bol olduğu yerlerde insan dolaşmalı, yalnız kalmalı, düşünmeli ve tefekkür etmeli. Aynı zamanda sağlıklı beslenilmeli ve yeterli seviyede uyku alınmalı. Üçüncü olarak da eğer çok ilerlemişse ilaç tedavisi veya psikoterapi almalı. Evet, bunlar çok önemlidir. Fakat bunların bedensel olduğu, fakat hastalığınsa ruhsal olduğu, ruhsal bir hastalığın bedensel bir tedaviyle birlikte aktif bir şekilde manevi olarak Allah'la irtibatın kopartılmaması gerektiği ve kalbin de tedavi olması gerektiği unutulmamalıdır. Ve kainat kitabı şöyle bir seyredilmeli, her kıştan sonra bir baharın geleceğine dair ümit asla kesilmemeli. Her sancı çeken annenin çocuğu doğurduğu görülmeli ve her kuyuya düşenin de mutlak bir gün sarayda sultan olacağı unutulmamalıdır. Ve bunların da ötesinde bu dünyanın bir imtihan yeri olduğu bilinmeli ve her şeyin burada yarım kalacağını da düşünerek beklentiyi biraz azaltmalı diyelim ve bitirelim. Allah'a emanet olun.
Bir dakika, bir dakika. Hemen geçme.
Size en az bu video kadar ehemmiyetli bir şey söyleyeceğiz.
Bildiğiniz gibi Mesken kanalımızdan herhangi bir maddi gelir elde etmiyoruz. Reklamları kapalı tutuyoruz.
Ve sırf bu hakikatleri daha fazla insana ulaştırmak için çabalıyoruz.
Bu da kanalımızın abone sayısını artırmakla mümkün.
Abone hedefimizi rakam söyleyerek duayı kısıtlamak istemiyoruz.
Çünkü biz sonsuz zengin olan Rabbimizden istiyoruz.
Sadece abone ol butonuna tıklayarak siz de bize bu noktada destek olabilirsiniz.
Yahu bir kişiden ne olacak ki?
Demeyin.
Çünkü vesile olan yapan gibidir.
Kim bilir, belki izleyeceğim bu video ile namaza başlayacak insanların sevaplarına sen de ortak olabilirsin.
Haydi abone ol butonuna tıklayarak sen de Mesken ailemize katıl.